Çeşitli makale ve köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Patron konuştu. Bizi yakından ilgilendiren pek çok konu var. Elbette buna uzak kalma lüksümüz yok. Ancak bir de dünya nereye gidiyor? Türkiye nasıl bir pozisyon alacak sorularına da cevap aramamız gerekiyor. Bu da bizi neyin beklediğini görmemize büyük ölçüde katkı sunacaktır. Bağlaya bağlaya ilerleyelim. İngiltere'de Boris Johnson görevi bırakmak zorunda kaldı. Arkasından bir yarış başladı. Tartışmaları beraberinde getirse de Başbakan Nis Turus oldu. Muhafazakarların oyları ile seçiler Turus üzerinde tartışma büyük. Ülkenin güneyindeki zengin beyaz ve yaşlı İngilizler ile ülkede yaşamayanların seçtiği bir başbakan olarak da konuyu tartışmaya açan çok. Ülke dışından kimler nasıl belirleyici oldu? Bu da başka bir yazının konusu. Geçtiğimiz hafta 3-5 gün kaybolan Turus ortaya çıktı. İddialı çıkışları da beraberinde geldi. Turus, bildiğiniz üzere ben büyük bir Siyonistim, İsrail'in büyük bir destekçisiyim ve İngiltere-İsrail arasındaki ilişkiyi güçlendirebileceğimizi biliyorum diye konuştu. Aynı Turus sonra izleyeceği politikayı açıkladı, netti. Turus, İşçi Partisi'nin hiçbir planı yok. Kamu harcaması ve kamu borçlanması ile ekonomi büyümez. Vergileri düşüreceğiz. O vergiler düşünce yatırım gelecek, ekonomi büyüyecek. Ekonomik büyümeden rahatsız olan, büyüme karşıtı bir lobi var çıkışıyla da neoliberal politikaların taşıyıcısı olacağını ilan etti. İngiltere Başbakanı Turus, zenginlerin sermayenin yanında durarak ilerleyeceğini açıklıyordu. Pandemi ve Rusya-Ukrayna savaşından sonra zora düşen ülkelerden biri de İngiltere'ydi. Sırda değildi. Ekonomik pek çok parametre gerilemeyi göz önüne getiriyordu. Bu nedenle Turus, küresel sermayeye göz kırpıyordu. Aslında baktığı yer Blackrock ve arkadaşlarından başka bir şey değildi. İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri'nden borç alacaktı. Almaya mecburdu. Bu nedenle açıklamalar keskindi. Bilmemiz gereken yeni bir dünya kurulduydu. Bunun içinde önce Avrupa'nın formatlanması gerektiği gerçeğiydi. Zaten bunu kaç zamandır yazıyorum. Ancak gelin bugün burada çok önemli bir isme yer verelim. Dünyanın görünmeyen patronlarından olan isim, verdiği röportajda kabaca şunları söylüyordu. Lili Fink'in küreselleşmenin sonuna gelindiğini söylediği doğru değildi. O başka bir şeyden, başka bir yapıdan söz ediyordu. Küreselleşme başka bir aşamaya evriliyordu. Anlatmak istediği buydu. Dünya üzerinde ülkeler arasında inanılmaz bir bağlılık oluştu. Çok farklı entegrasyon şekilleri belirdi. Bunun değişmesi gerekiyor. Olan da bu. Tüm krizlerle birlikte daha fazla dayanıklılığa, daha fazla tampona ihtiyacımız olduğu açıkça ortaya çıktı. Finans sektörü için çıkarılacak sonuç buydu. Real ekonomi ve küresel tedarik zincirleri için de bu geçerli. Ve şimdi jeopolitik bir gerçek var. İki blok oluştu. Bu bloklar içinde daha büyük bir ekonomik entegrasyon göreceğiz. Aynı zamanda iki blok birbirinden uzaklaşacak. Rusya'ya yaptırım meselesine bakın. 35 ülke yaptırımlara destek vermedi. Bu dünya nüfusunun neredeyse yarısıdır. Avrupa Birliği'nin dayandığı egemen bir Avrupa bloğu fikri son dönemde çok acı çekti. Aynı zamanda Amerikan süper gücünün aşırı bir şekilde yeniden dirilişine tanık oluyoruz. Ekonomik ve mali politikayı bir silah olarak kullanma biçimi tamamen yeni boyutlara ulaştı. Bunu her alanda görüyoruz. Yine bunun Avrupa için tam olarak ne anlama geldiğini söylemek için henüz çok erken. Ancak ne yazık ki son gelişmelerin jeopolitik düzeyde Avrupa egemenliği fikrini büyük ölçüde baltaladığını belirtmek gerekir. Avrupa'nın üçüncü bir güç olabileceği fikri şiddetle sarsıldı. Her durumda, şu anda gördüğümüz şey bu. Amerikan cephaneliğine ve ondan gelen güce tam bir bağımlılık gözlemliyoruz. Hatta çok daha ileri gidiyor. Bunu, Avrupalıların kendilerini tamamen Amerikalılarla hizaya soktuğu yaptırımlarda görüyoruz. Avrupa egemenliğinin, özerk bir Avrupa hayalleri ve emelleri hızla kayboldu. Bunu büyük bir tehdit olarak görüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ne yaslananların büyük bir coşkusu var. Uzun vadede bu büyük risk. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında üçüncü bir güç kutbu olarak bir Avrupa fikri büyük umuttu. Avrupa örneğin güvenlik politikası, finansal piyasalar, ödeme sistemleri, iş modelleri veya para birimi açısından alternatifler sunmak istedi. Ancak Avrupalıların yalnızca askeri nedenlerle de olsa Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında yer almaktan başka seçeneği yoktu. Amerika Birleşik Devletleri yaptırımlara karar verirken muazzam bir güce sahipti. Hem politik hem ekonomik olarak iki parçalı dünyayı anlatan ve ülkelerin buna göre formatlanacağını aktaran İsviçre Merkez Bankası'nın eski patronu Philip Hildebrand'dı. Ancak bu onun eski göreviydi yeni görevi ise 25 trilyon doları yöneten BlackRock'ta ikinci adamlıktı. Herkesin bildiği gibi orada önde olan isimleri Fink'ti. Ancak Fink, Hildebrand'ı Amerika Birleşik Devletleri'ne alabilmek ve birlikte çalışmaya ikna edebilmek için çok ama çok çaba harcamıştı. Dünyanın parasını yöneten Hildebrand'a göre, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında iki kutup oluşacaktı. Avrupa iddiasını kaybedecek ve Washington'a yaslanacaktı. Ekonomik yeni algoritma hayata geçecekti. Bağlılık ve bağımlılık tanımı tekrar yapılacaktı. Durum küresel ölçekte böyleyken içeride Başkan Erdoğan Türkiye'yi ortada tutuyordu. Hem Rusya ile hem Batı ile oturup görüşüyordu. Altılı masa ise kesinlikle Avrupa üzerinden Amerika Birleşik Devletleri'ne yakın durmak istiyordu. Batı ittifakında yerini sağlamlaştırmak niyetindeydi. Kemal Bey'in Amerika Birleşik Devletleri'ne yapacağı ziyarete bu açıdan da bakılmasında fayda vardı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, hazinesini BlackRock'a teslim etmişti. Bernie Sanders da 2016 ve 2020'de demokratların başkanlık adaylarındandı. Yani geniş ailenin önemli bir üyesiydi. 25 trilyon doları yöneten BlackRock'un tepesindeki isimlerin dünyanın değişeceğini söylemesi çok iyi anlaşılmalıydı. Buna göre adım atılmalıydı. Dünyayı etkisine alan rüzgarların çıkış noktası burasıydı.